Sizden öncekilere oruç farz kılındığı gibi, oruç yazıldığı gibi size de farz kılındı. Demek ki oruç ibadeti bütün ümmetlerde var. Oruç ibadeti bütün peygamberlerin hayatında var. Peki bütün peygamberlerin hayatında, bütün ümmetlerin hayatında olan bu oruç ibadetinin hikmeti ne ola? Yüce Rahman neden bütün ümmetlere bu orucu emretmiş? Tek bir sebep var. لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Umulur ki korunursunuz. Umulur ki takvaya erersiniz. Umulur ki takvayı yaşarsınız. Umulur ki takva elbisesine bürünürsünüz. Peki takva nedir? Takva her işte, her sözde, her davranışta Allah'ı hesaba katarak yaşamaktır. وَهُوَ مَعَكُمْ اَيْنَمَا كُنْتُمْ. Her nerede olursanız olun Allah sizinle beraberdir. Vallahu bima ta'maluna basir. Allah bütün yaptıklarınızı görmektedir. Bima ta'maluna habir. Allah bütün yaptıklarınızdan haberdardır. İşte bu şuuru kuşandıran, bu takva elbisesini giymemize sebep olan ibadet ve taatların başında oruç gelmektedir. Peki oruç nedir? Oruç, Karunca duyguları yıkayıp, Harunca duyguları kuşanıp, garibanın, kimsesizin, çaresizin, yolda kalmışın, dertlinin haliyle hallenmektir. Oruç, Karunca duygulardan kurtulacaksın. Zalimlikten kurtulacaksın. Enaniyetten kurtulacaksın. Nerede çaresiz varsa, nerede kimsesiz varsa, nerede gariban varsa, nerede inleyen bir can varsa onun acısını duymaktır oruç. Onun acısını hissetmektir oruç. Oruç, sana ait olduğunu zannettiğin nimetlerin bir emanet olduğunu sana hatırlatan bir ibadettir. Belki açlıktan bağırsaklarından ses geliyor. Belki susuzluktan dudakların çatlamıştır. O suya uzatacak imkanın, uzanacak imkanın olduğu halde, o ekmeğe uzanacak imkanın olduğu halde elini uzatamıyorsun. Neden? Diyorsun ki bunun sahibi yeme diyor. Bunun sahibi içme diyor. O zaman her şey bana emanettir. Bunun şuurunu bana öğreten oruçtur, oruç. Demek ki oruç ibadeti Bizi terbiye edecek, elimizden tutacak, oruç özümüze döndürecek. Oruç belki 11 ay yıprandık, yorulduk, o kadar hırpalandık ki yeniden bizi diriltecek, yeniden bizi inşa edecek, özümüze döndürecek, yeniden Rabbul Alemine verdiğimiz sözü bize hatırlatacak. Oruç öyle muazzam, muhteşem bir mekteptir ki, zira tek bir şeyimiz var. O da şudur: ey oruç, ne olursun elimden tut. Oruç, gözümden tut. Oruç, ne olursun bana sahip ol demenin adıdır. Zira oruç her halükarda Yüce Rahman'ı hatırlatmanın adıdır. Hatırlamanın adıdır. Zira şeytanın temel özelliklerinden bir tanesi de kula Rabbisinin